Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Yeni kanalımızı açtık ve şu sol üst köşedeki linke tıklayarak hem abone olup hem de like atarak bize yardımcı olabilirsiniz. Bahtiyar ne yapıyorsun? Orada, orada.
Ben YouTube'u açtım burada, yani şuradaydı.
Bahtiyar.
Burada Bahtiyar, burada sol üst köşede. Evet, videomuzun konusuna geçecek olursak videomuzun konusu tekerlemeyi söyle, şekerlemeyi ye.
Ne?
Tekerlemeyi söyle, şekerlemeyi ye.
Tekerleme, teker mi taşıyacağız?
Üf, cahilsin Bahtiyar, bir şeyi de bil ya.
Teker mi taşıyacağız? Yani yarım saattir sen bana bunu göstermedin. Bu arkada böyle... Oy, ya bunu yaptı.
Bu tekerleme, tekerleme.
Vay be, ressamı çok güzelmiş. Tekerleme?
Tekerleme mi?
Ha, kendimizi yuvarlak yapıp götürelim eskiden.
Hayır Bahtiyar, tekerleme insanların düzgün konuşması ve diline sürtmemesi için kullanılan bir tabirdir.
Tekerleme söylenmiyor ki, tekerleme yuvarlanıyor.
Teker değil, tekerleme.
Tekerleme. E tamam, biz insana tekerlemeye sürürken diyorlar teker. Tekerleme geliyor tut. Sanki biz cahiliz, konuşmayı bilmiyoruz.
Tamam Bahtiyar.
Doğru söylüyor.
Şu dördüncüyü yok.
Biz cahiliz sanki.
Şu beşinciyi oku bakayım. Bedran sana da gelecek. Beşinciyi oku bakayım.
Ocak kıvılcımlarından çıkanmasın kapı. Onu okuyorum.
Evet, ne kadar güzel anlatıyorsun kendini.
Ben okurum.
Bedran sen şu beşinciyi oku bakayım.
Ocak kıvılcımlarından mısın kapı gıcıklamadığından?
Bak ne oldu, söyleyemediniz işte. Demek tekerleme çok önemli bir tabirmiş.
Sen yanlış yazmışsın %100.
Evet Bahtiyar, evet. Neyse arkadaşlar, şimdi bizim çocuklardan başlayacağız. Tekerlemeleri.
Denizde kum bizim çocuklar biter mi?
Ne yapalım yani? Önümüze hangi çocuk çıktıysa ya da büyük biri söyleteceğiz işte.
Aa, ben buraya yazıyorum, bu video 2 saat sürecek.
2 saat sürmeyecek, merak etmeyin. Neyse hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi.
Hadi yumurtası.
Evet arkadaşlar, Ela ablamızın çekimiyle başlıyoruz tekerleme sormaya. Öncelikle bizim miniklerden başlayacağız. Bilirseler şekerleme vereceğiz dediğimiz gibi. Bilmeseler de vereceğiz çünkü onlar küçük.
Nasıl bir oyun ya? Hani bilmeseler bilmeyecektik.
Bahtiyar bir şey olmaz, onlar küçük. Neyse hadi gidelim.
Ama onların okuma yazması yok ki.
Tamam, ben onları okuyacağım, onları tekrar edeceğiz. Neyse hadi gidelim. Ben sana bir tekerleme söyleyeceğim, sen o tekerlemeyi tekrar edeceksin. 2 hakkın var, hızlı ve düzgün söyleyeceksin. Bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
Bizde size. Bizde size ne derler? Sizde bize ne derler?
Bir hakkın kaldı. Bak şimdi bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
Bizde size ne derler? Oy. Sizde bize ne derler?
Olmadı, hakların da bitti. Ama yine de bir tane şekerlemeyi hak etti. Şiş şişeyi şişlemiş.
Şişe keşişe kiş demiş.
Şiş şişe şişlemiş, kiş şişe şişlemiş.
Son hakkım, tamam mı? Şiş şişeyi şişlemiş, şişe keşişe kiş demiş.
Şiş şişe şişlemiş, kiş kişe kişlemiş.
He, olmadı ama yine de bir şekerlemeyi hak ettin.
Ama al bakalım.
Gül dibi bülbül dili gibi. Gül dibi bülbül dili.
Güldürü bülbüldürü.
Evet. Gül dili bülbül dili.
Güldürü bülbüldürü.
He, bir hakkın kaldı, maalesef olmadı. Neyse ben başka bir tane söylüyorum. Bizde bize biz derler, siz de bize ne derler?
Biz de size, biz deriz, bize ne derler?
Maalesef olmadı ama yine de bir şekerlemeyi sen de.
Al bakalım. Ben
Hiçbiri bilemedi ama yine de bir şekerlemeyi verdik.
Evet arkadaşlar, şimdi arkada gördüğünüz ablalarımız orada oturuyor. Şimdi onlara tekerleme soracağız. Bilirlerse şekeri alacak. Bilmezlerse havaya alacak.
Adın ne?
Ela.
Tamam, sana bir soru soracağım.
Evet.
Tekerleme nedir?
Tekerleme yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama insanlar tekerlemeyi hızlı söyleyebiliyorsa ve düzgün söyleyebiliyorsa insanların dilinin ne kadar geliştiğini anlatabiliyor.
Tamam, güzel. Şimdi biz bir oyun hazırladık. Tekerlemeyi söyle, şekerlemeyi ye.
Tamam.
Biz tekerlemeleri hazırladık. İki hakkın var. Tekerlemeyi hızlı söyleyebilirsen şekeri alabilirsin.
Tamam.
Sen okuma yazman var mı? Ona göre ha.
Tabii ki de.
Şunu okuyabilir misin?
Tamam. Pireli peynirli perhizli pireler tepelerse pireli peynirler de pır pır pervaz ederler.
Daha hızlı okuyabilir misin?
Tamam deneyeyim. Pireli peyniri perhizli pireler tepelerse pireli peynirler de pır pır pervaz ederler.
Aa, olmadı ki.
Nasıl olmadı?
Oldu mu?
Oldu.
Çok yavaş oldu, böyle tekerleme mi okunur?
Ver.
Teker gibi hızlı okuyacağız. Senin adın ne?
Ezan.
Yaşın kaç?
14.
14.
Ne oldu?
Ya çok büyükmüş ya. Yoksa ben neler hayal etmiştim.
Pardon, ne demek istedin?
Bir şey yok. Mesela şu tekerleme okur musun?
Hangisini?
Şuradaki. Okursan şekeri alacaksın ama hızlı. Teker gibi hızlı okuyacaksın.
Ocak kıvılcımlarından mısın? Kapı gıcırlarından mısın? Ne ocak kıvılcımlarından mısın? Ne kapı gıcırlarından bu ne?
Bir de zannettim okuması var yani. Sen geçeli okuman var mı?
Evet.
Kaçıncı sınıfsın?
8.
Aa, ben de 19. Şimdi bunu oku.
İşlek işletmeci, işlemedi, işledi, işlek, işleyerek, işletmeciye içinde izletti.
Biraz daha hızlı okur musun?
İşlek, işlemeci, işlemedi, işledi, işlette, işleyerek, işletmeciye işlettiğinde izletti.
Al sana hava, hadi.
Şimdi 1'den 7'ye kadar bir numara söyler misin?
1.
Tamam.
Bu tekerlemeyi hızlıca ve düzgün söyleyebilir misiniz?
Tamam. Bir berber bir berbere bre berber gel beri gel diye bağırmış.
Son bir hakkın kaldı, olmadı. Hızlı ve düzgün okur musun?
Bir berber bir berbere bre berber beri gel diye bar bar bağırmış.
Olmadı, üzgünüm, sana şekerleme veremiyoruz.
Sıkıntı yok.
Evet, şimdi başka arkadaşlara geçiyoruz.
Arkadaşlar gideceğiz mahalle arkadaşlarımızın yanına, şu anda arkada top oynuyorlar. Gidelim. Şimdi ben sana bir tekerleme soracağım. Sen de onu hızlı okursan ben sana şeker vereceğim. Kabul mü?
Ocak kıvılcımlandırır.
Created with free version for non-commercial use.
Ben bunu söyleyemiyorum. Gül gibi bülbül dili gibi gül gibi bülbül dili.
Bizde bize ne derler? Bizde bize biz derler. Sizde bize ne derler?
Biraz daha hızlı okur musun?
Bizde bize biz derler. Sizde bize ne derler?
Evet, şekerleme
Okur musun tekerlemeyi?
Bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
Biraz daha hızlı okur musun?
Bizde bize biz derler, sizde bize ne derler?
Şeker.
Ben bize bize ne derler? Sizde bize ne derler?
Biraz daha hızlı okuyabilir misin?
Ha.
Ve sesli.
Bizde nerede? <laughs> Bizde ben bunu daha tekerleme kalmadı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün çocuklara tekerlemenin önemini vurguladık ve hatırlattık. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız şu sol üstteki linke tıklayarak abone ve like'larınızı bekliyoruz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Benim diyeceğim bir şey var.
Buyurun.
Ben bu videoya geldiğim için zannettim tekerlek söyleyeceğiz ama bu videonun sonunda ben katılacağım.
Ben de bu videoda tekerlemenin ne kadar önemli olduğunu anladım.
Ya ben size söylemiştim ama tekerleme çalıştıkça dilimiz sürçmez ve düzgün konuşuruz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da yine sonuna geldik.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Güle güle.
Güle güle.